Kıymetli dinleyiciler, merhabalar. Bu sunumda sağkalım analizi genel özellikleriyle açıklanacaktır. Birçok durumda araştırıcıların ilgilendikleri konu veya bağımlı değişken, ölümler, doğumlar, evlilikler, boşanmalar, terfiler, depremler, otomobil kazaları, emeklilik, tutuklanma durumu, bir hastalığın ortaya çıkma durumu, nüks, bir aletin bozulma durumu, marketlerin iflas durumu, ihtilal olma durumu, bir işte çalışan bireylerin işten atılma durumu gibi değişkenler olabilir. Araştırıcılar bu olayların ortaya çıkma zamanlarına ait dağılımları incelemek isteyebilir. İlgilenilen bir olay ile bu olayın ortaya çıkma durumu arasındaki ilişkileri incelemede kullanılan istatistik yöntemler genel olarak sağkalım analizleri, yaşam analizleri veya hayatta kalma analizleri olarak bilinir. Sağkalım analizi veya olay için zaman analizi olarak ifade edilen bu analiz yöntemi ekonometride süre analizi veya geçiş analizi, sosyolojide tarihsel analiz ve mühendislikte güvenilirlik ya da başarısızlık, güçsüzlük analizi olarak adlandırılmaktadır. Ancak farklı disiplinlerde kullanılan bu yöntemler arasında çok az yaklaşım farklılıkları dışında belirgin farklılıklar bulunmamaktadır. Olay için zaman analizi veya süre analizi olarak da bilinen sağkalım analizi farklı şekillerde tarif edilebilir. Birbirine benzer tarifler olmakla birlikte bu farklı tariflere kısaca değinecek olursak, çalışmada ele alınan ve genellikle ikili yapıda olan herhangi bir cevap değişkeni için, ki bu cevap değişkeni ölüm, nüks, boşanma, bozulma, iyileşme, taburcu olma, başarısız olma ve benzeri gibi değişken olabilir. Bu değişkenin ortaya çıkmasına kadar geçen sürenin incelenmesinde kullanılan istatistik analiz yöntemlerini içermektedir. Diğer bir ifade ile sağkalım analizi hastalığa yakalanmış olan bir bireyin tanı konulduktan sonra veya tedaviye başladıktan sonra ne kadar süre hayatta kalabileceğini veya iyileştikten sonra hastalığın ne kadar süre içerisinde nüksedebileceğini tahmin etmek ve bu süreye etkili olabilecek faktörleri incelemek amacıyla kullanılabilir.
Diğer bir ifadeyle araştırıcı tarafından tanımlanan herhangi bir olgunun ortaya çıkmasına kadar geçen sürenin incelenmesinde kullanılan analiz yöntemleri topluluğudur. Bu analizler belirli bir süre içerisinde n bireyden elde edilen sağkalım sürelerinin dağılımının yapısını inceleyerek sağkalım süresini etkilediği düşünülen değişkenleri içeren modeller oluşturup bu yolla parametre tahminleri yapmayı amaçlamaktadır. Sağkalım analizinde süre dakika, saat, gün, hafta veya ay olarak ifade edilebilir. Bu açıklamalardan sonra sağkalım analizi şekilsel olarak yansıda görüldüğü gibi özetlenebilir. Hastalığın teşhisinden ölüme kadar, tedavi başlangıcından iyileşme süresine kadar, tedavinin bitişinden nüks veya tekrarlanmaya kadar, evlenmeden boşanmaya kadar, maçın başlamasından gol atılmasına kadar, cezaevinden serbest kaldıktan sonra tekrar tutuklanmasına kadar, hastaneden taburcu olan bir bireyin tekrar yatışına kadar, dolgu yapılan bir dişin dolgusunun düşmesine kadar, çalışan bir cihazın bozulmasına, temastan sonra enfeksiyon görülmesine, çalışan bankanın iflasına, işe başlayan kişinin işten çıkarılmasına veya cezaevinden firar eden kişinin tekrar yakalanmasına kadar geçen süreyi analiz etmede kullanılabilir. Sağkalım analizinin amacı nedir diye kısaca özetleyecek olursak, uygulamanın veya işlemin başlangıç noktasından itibaren beklenen sağkalım süresini tahmin etmek, sağkalım ile ilgili katsayıları tahmin etmek ve yorumlamak, sürecin doğal seyri hakkında fikir edinmek, sağkalım süresine etkili olabilecek değişkenlerle sağkalım arasındaki ilişki düzeyini belirlemek amacıyla sağkalım analizinden yararlanılabilir. Neden sağkalım analizi de başka analizler kullanılmasın? Bunun açıklamasını yapacak olursak, sağkalım süresine etkili olan risk faktörlerini belirlemek üzere regresyon analizi yapılması akla gelebilir. Veya risk faktörlerinin farklı seviyelerinde sağkalım sürelerinin hipotez testiyle karşılaştırılması düşünülebilir. Ancak her iki yaklaşım da uygun bir yaklaşım değildir. Zira sağkalım verilerinin en önemli özelliği belirli bir başlangıç noktasından itibaren bir sonlanım noktasının bulunmaması ve bu sonlanım noktasından sonra da devam eden bir sürecin olmasıdır.
Diğer yandan izleme süreci içerisinde bireylerden veya deneklerden bazılarından rakam elde edilemeyebilir ki bunlar sansürlü veri olarak tanımlanmaktadır. Bu nedenle bilinen standart çoklu regresyon yaklaşımı veya hipotez testi ile grup karşılaştırması gibi işlemler sağkalım verileri için uygun olmamaktadır. Sağkalım analizinde yaygın kullanılan kavramları kısaca açıklayacak olursak, sağkalım analizindeki en temel kavram sağkalım süresidir. Sağkalım süresi çalışmanın başlangıcından, yani tanı tarihi, tedaviye başlama tarihi, tıbbi girişim tarihi gibi ilgilenilen olay da eğer ölüm, nüks, iyileşme, boşanma ve bozulma ise bu olayın ortaya çıkmasına kadar geçen süredir. Sansürlü veri nedir diye denilecek olursa, çalışmaya dahil edilen hastalardan veya deneklerden sağkalım süresi tam olarak bilinmeyenler sansürlü veri olarak adlandırılmaktadır. Sansürlü veriler de kendi arasında sağdan sansürlü veri, soldan sansürlü veri ve aralıklı sansürlü veri olarak açıklanabilir. Sağdan sansürlü veri ve soldan sansürlü veri ve aralıklı sansürlü veri kavramlarını grafikle açıklayacak olur isek, grafikte görüldüğü üzere sağkalım analizinin başlangıç ve bitiş noktaları arasında ilgilenilen neden dışında başka bir nedenden dolayı ölen veya izlemden çıkan, bunlar taşınma olabilir başka şehire, kaza olabilir, başka bir nedenle çalışmadan ayrılan, ölen bireyler için sağdan sansürlü veri tanımı kullanılmaktadır. Soldan sansürlü veri ise çalışmaya başlama zamanından önce herhangi bir zamanda ilgilenilen olayla karşılaşmış ancak karşılaşma zamanı bilinmeyen bireyler için kullanılmaktadır. Diğer bir ifadeyle çalışmanın başlangıç zamanından önce deneklerin bazılarından ilgilenilen olay var ise ve bunun ne zaman olduğu tam olarak bilinmiyorsa buna soldan sansürlü veri denmektedir. Aralıklı sansürlü veri ise ilgilenilen olay belirli bir zaman noktasında olmayıp belirli bir zaman aralığında görülüyorsa aralıklı sansürlü veri olarak adlandırılmaktadır.
Genel sağkalım kavramını açıklayacak olursak, başlangıç zamanından itibaren olayın gerçekleşmesine veya görülmesine kadar geçen süre olarak tanımlanmaktadır. Hastalıksız sağkalım ise hastalığa yakalanana kadar geçen süredir. Sağkalım fonksiyonu bir bireyin belirli bir T zamanından daha uzun yaşama olasılığını ya da sağkalım sürelerinin olasılık dağılımı olarak ifade edilmektedir. Sağkalım fonksiyonu yansıda görüldüğü gibi ifade edilen fonksiyon olup azalan bir fonksiyondur ve 0 ile 1 aralığında değer alır. Çalışmanın başlangıcında tüm bireyler yaşıyor ve böylece t'nin 0 olduğu zamanda sağkalım fonksiyonu 1'dir. Zaman ilerledikçe ölümler artacağından sağkalım olasılığı giderek azalacak ve t eşittir 0 sonsuz olduğunda, t zamanı sonsuz olduğunda sağkalım fonksiyonunun değeri 0 olacaktır. Zira herhangi bir bireyin sonsuza kadar yaşama olasılığı sıfırdır. Sağkalım fonksiyonunu şekil olarak ifade edecek olursak yansıda görüldüğü gibi ifade edilebilir. Eklemeli ya da birikimli sağkalım fonksiyonu ise yansıda görüldüğü gibi ifade edilmektedir. Aynı şekilde eklemeli risk fonksiyonu da yansıda görüldüğü gibi ifade edilebilir. Risk fonksiyonu ile sağkalım fonksiyonu arasındaki ilişkiden bahsedilecek olursa, sağkalım eğrisi risk oranlarını temsil ederken daha dik bir eğim, daha yüksek bir risk oranına işaret etmektedir. Diğer bir ifadeyle olay daha sık görülmekte veya gerçekleşmektedir. Kademeli ve daha düz eğim daha düşük tehlike oranına işaret eder ve olay daha az sıklıkla meydana gelmektedir. Sağkalım fonksiyonu olayın yaşanmasına odaklanırken risk fonksiyonu meydana gelen olaya odaklanmaktadır. Bir diğer kavram ise Cox modelidir. Cox modeli sağkalım süresi ile bu süreye etkili olabilecek risk faktörleri veya açıklayıcı değişkenler arasındaki ilişkiyi araştırmaya yönelik geliştirilen bir istatistik analiz yöntemidir.
Bu açıklamalardan sonra sağkalım sürelerinin tahmini için yaygın kullanılan yöntemler bulunmaktadır. Bunlardan birincisi sağkalım tabloları ya da aktüeryal tablo, diğeri ise Kaplan-Meier yöntemi ve çarpım limit fonksiyonu olarak ifade edilmektedir. Bunlarla ilgili açıklamalar ise sonraki sunumlarda ele alınacaktır.